Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi internet kafemizi geliştirmeye devam edeceğiz. En son bayağı paralar kazanmaya başlamıştık arkadaşlar ve internet kafemiz neredeyse bitti. Gördüğünüz gibi her şeyi elmastan yapabiliyoruz. Şimdi şurada PlayStation gördüğünüz gibi arkadaşlar fullledik. Burada müşteriler zaten geldikten sonra çok iyi olacak. Şurayı da zaten fulllemek üzereyiz. Çok iyi. Şu bilgisayarlarda sırayla elmas yapmaya başlamıştık zaten. Çok iyi paralar geliyor. Bizim ne kadarımız var? altı yüz binimiz var arkadaşlar. Aynen beş milyonumuz mu var acaba? Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şunları şöyle satarsak. Evet, elmas biriktirmeye başlayabiliriz. Gerçekten çok iyi para geliyor. Şimdi elmasları biriktirirsek şöyle hızlı bir şekilde on beş milyonumuz mu var? Ne kadar var? Alalım bunun hepsine, bir elmas alalım. Aynen dokuz taneye elmas aldık. Şimdi kasalı bir tane var arkadaşlar. Monitörü de alırsak altı tane üç. Bir tane iki. Evet, sistemi fullledik neredeyse. iki tane parçası kaldı. Şimdi şuradan para tekrar gelsin. Bir tanecik elmas alabildik arkadaşlar. Çok iyi. bir milyon altı yüz arkadaşlar çok güzel bir şekilde alabiliyoruz. Hemen gidelim arkadaşlar. İnternet kafemizi gitgide güçlendireceğiz. Şimdi bizim şurada bir tane bilgisayarımız zaten vardı. Aynen şunu kır. Evet, buraya ne lazım? Masa lazım. Onu fullledik. Aynen altı milyonumuz zaten oldu. Şunları bir satalım arkadaşlar. Sistemi doldurduktan sonra zaten hepsini kırıp kırıp toplamaya başlar. Şunu sat. Evet, bunu satalım, şunu satalım. yedi milyonumuz varsa eğer arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde içeriye bir girelim. beş tane. Aynen beş tane alabildik. Şimdi kasa, klavye, her şey var. Masa ve sandalye lazım bize. beş taneye bir tane de masa. Bir tane de arkadaşlar şöyle bilgisayar. Evet, dört tane sandalye. Tamamdır, bir sistem daha dizdik. Şimdi bundan da iyi para gelir. Oo, müşteri sayısı bayağı fazla ama bilgisayarlara neden oturmuyorlar? Çok iyi. Bir tane daha sistem dizdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuraya bunu koyacağız. Kasa, bu ve bu. Oo, iki tane elmas. İkisi de boş. Şimdi para geldikçe arkadaşlar, sistem topladıkça buradan kırıp satalım. Yukarı tarafa da iki tane daha V R koyarsak oradan da iyi para gelir arkadaşlar. yedi tane. Aynen, kasa etmiyor. Şimdi biz V R sistemine başlayalım. Müşterilerden bir para gelsin. Asıl parayı V R sisteminden kazanacağız. Evet, şuraya dizmeye başlarız. PlayStation'ımızın bir... Oo. PlayStation'da bir tane bile müşteri oturmuyor. Çok kötü. Aha, yukarı katta bir tane... Olamaz. Yukarı katta bir tane bile müşteri yok. Arkadaşlar yukarı katta neden müşteri yok ki? Sistem bozuldu. Evet, bu internet kafeyi bugün erken kapatacağız. Kusura bakmayın. Akşam oluyor zaten. Tamamdır. Şuradan müşterilerden birazcık para geliyor mu? Kapatalım ama yatamayız ki, doğru. Yatacağımız zaman hemen kapatalım, gidip yatalım. Müşterilerin hepsi burada bekliyor arkadaşlar. Müşteriler neden gelmiyor? Yukarı katımızda bir tane müşteri yok. Asıl PlayStation'dan iyi para kazanıyoruz. Baksanıza bomboş.
Aha, bir tane müşteri geldi, hoş geldin. Çok iyi. Neden geri gidiyorsun? Gelsene buraya. Oo, o da dört dakikalık oturdu. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi PlayStation en iyi parayı veren dokuz yüz bin paramız var. Hiç para kazanamadık. Aha, elmasa biri oturmuş. Hem de dört dakikalık, tamamdır. Evet. Şunlar acaba kaldırsak bunlar mı müşteriyi azaltıyor arkadaşlar? Müşterilerin bazıları bunu kullanıyor olabilir. yedi milyonumuz oldu mu sonunda? Evet. İnternet kafeyi kapatmak istiyorum. Ama hala akşam olmadı. Yatamayız. Boşu boşuna bekleriz. on iki tane. Şimdi on iki tane arkadaşlar sekiz tane alırız. Tamamdır. iki tane kasa. Çok iyi. Hepsini fullledikten sonra topluca dizelim. Aynen. Parça parça almayalım arkadaşlar. Müşteri yukarı katta bir tane vardı. Aynen. O müşterinin kalkmasını bekleyene kadar zaten akşam olur galiba. Yoksa direkt kapatacağız. Bakayım bir tane daha. Aynen. Daha akşam olmadı. Bir an önce kapatıp günü yenilemek istiyorum ki müşteri sayımız değişsin. Hiç müşterimiz kalmadı. Aynen, müşterimiz yok. Yeni müşteriler oturmaya devam ediyor arkadaşlar. iki tane elmasımız var. üç milyonumuz var. yedi milyonumuz oldu. Oo, PlayStation bir tanesi daha oturmuş. Çok iyi. Şimdi üç tane oldu. Gecenin akşam oluyor arkadaşlar. Müşteriler yeni gelmeye başladı ama mecbur kapatacağız. Tamamdır. on beş milyonumuz oldu. Para kazanınca güzel oluyor gerçekten. Şimdi artık malzeme alabiliriz. Neden yavaş kazanıyoruz ki? Sınırsız paramız hala olmadı. yirmi iki tane arkadaşlar. Şimdi masa, sandalye, kasa, bunları alamıyoruz ama klavye ve şunu alabiliriz. Bir tane monitör kaldı. Aynen, sistemi dizmeye bir tane monitör. Monitörü her türlü alırız. Şimdi şunlardan bir tanesi kalktığı anda arkadaşlar monitör alırız. Şuraya şöyle hızlı bir şekilde bunu dizersek. Evet, şöyle hızlıca bir dizelim arkadaşlar. Tamamdır. Monitörü eksik, bunu alacağız. Evet, üç tane çıktı. Bunlardan iyi para kazanırız arkadaşlar. Ama kazandığımız parayla şuraya bir V R sistemi dizmemiz gerekiyor. Gidip bir yatalım artık. Yatabilir miyiz? Aynen, yatabiliriz. İnternet kafemizi bir kapatalım. Müşterileri bir yenileyelim. Çok iyi. Hemen yatalım arkadaşlar. Yukarı katta hiç müşteri yok. Para gelmiyor. Yavaş geliyor. Beklemek zorunda kalıyoruz. Yukarı kattaki PlayStation'lar bir dolsa arkadaşlar çok iyi para kazanacağız. Yeni bir güne uyandık. Artık müşteri sayımız artabilir. Evet. Bakın müşteriler bir dolsun arkadaşlar. Bir şunları satalım. Şöyle hızlı bir şekilde şunların hepsini bir satalım arkadaşlar. Yarı parasını alalım en azından. Çünkü yeni sistem alacağız. iki milyonumuz oldu mu? Şimdi altı tane lazım elmas, tamamdır. Önemli olan yukarı kat, bakayım bir. O yukarı kat bugün birazcık dolu, tamamdır. Başladık arkadaşlar, iki tane müşteri var. Bu iki müşteriden arkadaşlar hiç yoktan güzel bir para gelir. Aynen, şurası boş. Hala yukarı kata müşteri nasıl taşırız bilmiyorum. O zaman PlayStation sistemini aşağı kata mı taşısak acaba?
Şunların hepsini yukarı kata taşıyacağız. Aşağı kata PlayStation sistemi taşıyacağız. Bilgisayarlarla PlayStation'lar yan yana olacak. Bakayım bir daha ne daha. Aynen, PlayStation boş. Sistemleri aşağıya taşıyorum. Ama ya yukarı katta, o zaman orada V R sistemi var. Doğru. V R sistemi zaten her türlü kazandırır arkadaşlar. Aynen. Tamamdır. Hızlı bir şekilde PlayStation sistemini aşağı kata taşıyorum. Çok iyi, gidin buradan. Arkadaşlar şuna baksanıza. Yoksa müşteri hiç gelmiyor. Evet. Yukarı kattaki asıl para kazanacağımız PlayStation müşteri hiç yok. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde şunların hepsini şöyle bir toplayalım. Çok iyi. Aşağı kata sığar mı bu kadar PlayStation? Sığmazsa o zaman arkadaşlar biz de hızlı bir şekilde yukarı katta V R sistemi zaten her türlü bize para kazandıracak. O yüzden PlayStation aşağı kata taşıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde taşıması kolay arkadaşlar. Hemen kırdık bunları. Zaten üç milyonumuz var. Baksanıza para gelmiyor. Şunu yan tarafına şöyle koyarsak. Evet, şuraya koyarsak bakayım. Aynen, bu koyulmuyor. Evet, sandalye sistemini şöyle dizeceğiz. Tamamdır. Hemen masa sistemi tekrardan bir, iki, üç. Çok iyi. Bunlar müşteri oturabilir mi? Aynen, şöyle bir, iki, üç. Evet, PlayStation'ları aşağı kata taşıdık artık. Ama aşağı katta da bilgisayarlar var. Olsun arkadaşlar, belki PlayStation yine de dolabilir. Şöyle hızlı bir şekilde bir, iki, üç. Aynen, burası almayacak galiba. Oo, bakayım bir. PlayStation az geldi. Aynen. PlayStation daha fazla sayısını artırabileceğiz bu sayede. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şunların hepsini bir dizelim arkadaşlar. PlayStation'ları aşağı kata taşıdık. O zamana kadar da on üç milyon paramız oldu. Aynen, bilgisayarlardan çoktan iyi para geldi. Çok iyi, şimdi monitör bu. Bunu koyacağız, bunu koyacağız, bunu koyacağız, bunu koyacağız. Evet, iki tane sistem arkadaşlar. Gidip iki tane PlayStation alalım. kırk dokuz milyon paramız oldu. Zaten sınırsıza çevirdik neredeyse paramızı. bir, iki. iki tane bundan alacağız. Evet, iki tane bundan alacağız. iki tane bundan. Çok iyi. Şimdi V R sistemini dizmeye başlayabiliriz arkadaşlar artık. Çünkü yukarı katı zaten hızlı bir şekilde aşağı kata taşıdık. Müşterilerin çoğu baksanıza dört tane PlayStation oldu, gördünüz mü? Müşteriler aşağı katta, biz yukarı katta sandalye almadık. Bir dakika. Hızlı bir şekilde arkadaşlar şimdi şuradan. Evet, otuz dokuz tane. bir, iki. iki tane de sandalye alacağız. Çok iyi. İki tane daha PlayStation dizdiğimiz anda müşteri artık bayağı dolar. Evet, bir tane, iki tane, bir, iki. Yan koyduk. Çok iyi, fullledik. Tamamdır. PlayStation'ımız bakın ne kadar çok oldu arkadaşlar. Müşteri sayımız bayağı artıyor. Bilgisayarımız boş kaldı bu sefer. Aynen, bu dengeyi bir tane kurmayı başarırsak eğer çok iyi olacak. Oo, iki tane eksik yukarıda unuttuk ondan. Ah be, bunlar bir yere sıkıştırırız.
Doğru, neden iki tane PlayStation'ımız eksik kaldı? Çünkü yukarıda zaten bırakmıştık. Şuraya dizelim gitsin. Evet, yukarı katta bunlardan arkadaşlar müşteriler otursun işte. Çok iyi. Şöyle hızlı bir şekilde buraya yan koyabilir miyiz? Aynen, buraya da şöyle koyabilir miyiz? Yanına koyamayız, dik koyarız. Tamamdır. Şu müşterinin kalkmasını mı bekleyelim? Şimdi aşağı tarafa iki tane daha PlayStation sıkıştırabilir miyiz? İnternet kafemiz birazcık güzel oldu gibi arkadaşlar şimdi. Evet, kapının ağzına koymak zorunda kalacağız. Nereye sıkıştırabiliriz ki? Olamaz. PlayStation'ı tamamladık. Yukarıdan iki tanesini bıraktık. O zaman onları satalım aynen. Satalım gitsin arkadaşlar. yirmi saniye sonra şu müşteri bir kalksın. Evet, neden bizim hala sınırsız paramız yok? Şu kalksın arkadaşlar. Bunu kaldırdıktan sonra bu bilgisayarların ikisini PlayStation'lara satacağız arkadaşlar. Evet, şuraya da bir tane daha şöyle koyacağız. Tamamdır. Çok iyi oldu. Burası böyle olsun. Yukarıda müşteri sayısı az arkadaşlar zaten. Aşağı tarafta bakın PlayStation'larımız neredeyse hepsi dolu. Gördünüz mü? Müşterinin büyük çoğunluğu aşağı tarafta olduğu için çok iyi. PlayStation'lardan iyi para gelecek. Şunları satarsak. Evet, elmas sandalyeleri satmayacağız. Onlar lazım bize. Boşu boşuna elmas harcamayalım. Aynen, iki tane tamamdır. Şimdi on altı yüz altmış bir bakayım bir. on altı milyon paramız var arkadaşlar. Buna ne kadar eder hemen deneyelim. altmış dört tane. Oo, şimdi bir masa, sandalye aldık. Kasa, monitör. Bu ve bu. Şimdi bir tanesini dizdik. İkincisini dizelim. Bunu aldık. Bunu aldık zaten. Kasa, bu, şu ve bu. Şimdi iki tane sistem hazır. İkişer tane hepsinden aldık. Şimdi üçüncü sistem. Ve artık zengin olduk. Aynen. Bakayım bir dokuz tane mi kaldı? Aynen, buna hiçbir şey alamayız. üç tane. Oo arkadaşlar fullledik. İnternet kafemiz gerçekten çok fazla para gerçekten. Şuna baksanıza. Gördüğünüz gibi PlayStation'lar neredeyse full dolu. Bilgisayarları fullledik. Şöyle hemen bunu dizeceğiz. Çok iyi. Sonunda güzel paralar kazanabildik. Aynen. Şuraya da bir tane şundan koyacağız. Şimdi iki tane sistem boş olanları şöyle dizelim. Şuna bir tane klavye. Evet, bir tane de monitör. Oo, monitörümüz eksik almışız bir tane arkadaşlar. Aynen, ona monitör eder. Aynen, on altı milyon oldu. Tamamdır, artık para sınırsıza döndü. V R sistemi dizmeye baş... Oo, monitör almışız, buradan almayı unutmuşuz. Bir tane kaldı arkadaşlar sistem eksiği. Şimdi onu da dizdiğimiz anda işlem tamamdır. Şunu dizelim. Bunu koyacağız, şunu koyacağız. Evet, bunu. Oo, neredeyse bütün bilgisayarlarımız da elmas olacak. Tamamdır. Şunları satarız zaten. dokuz tane elmasımız oldu ve on dokuz milyon paramız var.
Bununla yukarıdaki V R'ı fulleriz. Bakın yukarı katta müşteri sayısı yine az arkadaşlar. O yüzden bunları buraya taşıdık. Artık müşteri gelirse zaten V R'dan iyi para kazanırız. Şurada az müşteri olursa onu oynar. Asıl müşteriler aşağı katta olduğu anda PlayStation'ımız neredeyse full. Çok iyi, yirmi bir milyon paramız var. Gerçekten çok güzel paralar kazanmaya başladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde internet kafemizi bayağı geliştirdik arkadaşlar ve artık müşteri sayımızı da artırmayı başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.